Yar bana bir eğlence medet. Aman bana bir eğlence medet.
Karagöz'üm, sabah sabah yine geldin. Ne bağırıyorsun kapımın önünde?
Bir dost olsa gelse benimle oynasa.
Bak Hacivat, inersem döverim seni ha.
Bir dost olsa da gelse benimle oynasa.
Aa, geliyorum ha.
Gel bakalım Karagöz, sen bilmece bilir misin?
Bilmece demek ben demek. Ben demek bilmece demek. Tabii ki de bilirim Hacivat'cığım.
Bak bir sürü soracağım. Cevaplamadan önce iyi düşün.
Tabii tabii.
Pazardan aldım bir tane, evde baktım 1000 tane.
Tahta kurusu.
Yanlış, hiç olur mu? Peki bir daha geliyor.
Gelsin gelsin.
Bu bir mantık sorusu.
Gelsin gelsin.
Yani şimdi sana bir tane et verseler, bu eti git kimsenin görmediği bir yerde kes deseler ne yaparsın, nereye gidersin?
Bahçede keserim. Ama Hacivat'ım, kimsenin görmediği bir yer olur mu? Allah görür bizi.
Doğru cevapladın. Karagöz'üm.
Eyvallah.
Karagöz'üm, sen bir bilmeceyi bildin. Bunu da bilirsin bakalım.
Bakalım bakalım.
Zıplayan bir şey. Kesesi var.
Tabii ki de. Çok mantıklı bir şey. Yusuf Asaf.
Yanlış cevap. Allah Allah. Sen bilmece bilmez misin?
Bilirim bilirim. Geçen gördüm de Yusuf Asaf zıplayıp duruyordu. Karnına da topu koymuş. Ne yapayım ben ayol?
Allah Allah, onun kesesi var mı?
Var var, pantolonu. Oraya sıkıştırıveriyor topu, zıplıyor.
Cevap kanguruydu.
Allah Allah. Hacivat'ım, sende hiç bilmece zevki olmaz mı yahu? Sen ne böyle uydurup uydurup duruyorsun? Ben sana bir bilmece sorayım mı?
Sor da aklın başına gelsin.
Sorayım sorayım. Şimdi bir tane adam var. Bu adam sabahın köründe benim kapıma dayanır. Ben bu adamı dövmemek için kendimi zor tutarım. Acaba bu adam kim?
Bunda bilemeyecek ne var? Tabii ki de ben. Ben senin kapının önüne geliyorum. Hacivat, Hacivat diye.